Sizler zaten hem e, Agro T V ekranlarından hem e, Türkgün Gazetesi'ndeki yazılarından da yakinen tanıyorsunuz. Değerli dostum, e, sevgili meslektaşım Türkgün Gazetesi tarım yazarı Alparslan Tekbaş bizimle birlikte. Alparslan günaydın, hoş geldin yayınımıza.
Günaydın Taner. Ee, teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Çok sağ ol, çok teşekkür ediyorum.
Hoş bulduk.
Şimdi tabii e, bugün seninle yine planlı üretimin farklı bir ayağını konuşacağız. E, planlı üretimin zaten ne kadar doğru olduğunu e, her fırsatta dile getiriyoruz ama e, bir tarafta da işte tarım dört sıfır, tarım beş sıfır derken böyle hayatımıza dahil olan bazı kavramlar var. Kabaca akıllı tarım diyebiliriz buna. E şimdi planlı üretimde akıllı tarımın nasıl bir yeri var sence?
Ee, sevgili Taner, aslında akıllı tarımı tanımlamakla başlamak istiyorum. Planlı üretimi e, şu anda yoğun olarak herkes anlattı. Anlatmaya da çalışıyor hem bakanlık bünyesinde hem de e, sosyal mecrada sizler de bahsediyorsunuz sık sık.
Evet.
Aslında sahadaki, e, yani karar vericilerin akıllı tarımı bilmesinden e, ziyade sahadaki insanların ya da üreticilerin e, bunu bilmesi ve özümsemesi ya da benimsemesi çok önemli. E, biz de bu kavramları aslında anlatarak uygulamada yardımcı olmak e, kanaatindeyim. Böyle bir şey olması lazım. E, bizim bakış açımızla sahadaki üreticinin ve çiftçilerimizin bakış açısı akıllı tarıma çok farklı sevgili Taner.
Evet.
Çünkü biz akıllı tarım dediğimiz zaman her zaman diyoruz ki tarımsal üretim süreçlerinde diyoruz biz e, teknoloji, dijital ve teknolojik yenilikleri aktarması için e, verimliliği artırmayı diyoruz. E, maliyetleri düşürecek ve sürdürülebilirliği sağlamayan ama sürdürülebilirliği sağlayan amaçlamaya bir tarım e, tarımsal uygulama diyoruz. Yani buradaki ana ana segmentlerden bir tanesi neydi? Verimliliği artırıyor, maliyetleri düşürüyor ve sürdürülebilirliği sağlamayı amaçlayan bir tarımsal üretim diyoruz.
Doğru.
Aslında özetini veriyor burada. Ama uygulamada sevgili Taner, bizim çiftçilerimiz maalesef ki, tabii bazılarını e, hepsini aynı kefeye koymak istemiyorum. Çünkü gerçekten finansal okuryazarlığı yüksek e, çiftçilerimiz de var. E, bunlar zaten yüz, e, yüz hektar ve üzeri olan çiftçilerimiz. Bunlara ayrı bir şey koyuyorum ama bizim gerçekten yüzde seksen ikiler gibi küçük ve orta ölçekli işletmeye sahip olduğumuz için onların bakış açısı akıllı tarımda sevgili Taner traktör ve otomatik dümenleme.
Evet. Doğru.
Yani geçen yıl baktığımda bir fuarda gezmiştim, hatta sizle karşılaşmıştık.
Evet.
Orada bir böyle istatistiğe baktım. Sordum ne çok en çok satılan ne? E dedi ya traktörler artı ama daha fazla e, otomatik dümenleme satılıyor diye. Şimdi biz bu bakış açısını kırmamız lazım. Yani bu teknoloji tabanlı çiftçilere toprak, bitki, hava durumu ve zararlar gibi birçok faktörü izleme ve yönetme imkanı sağlayan bu akıllı tarım teknolojisini benimsetmemiz gerekiyor. Yani dijital dönüşümü sevgili Taner, dijital dönüşümü sağlayarak daha verimli ve daha etkili bir üretim yapısına geçiş yapmamızı sağlıyor. Yani biz tarımsal üretim planlamasını yaptık. Planlamayla ilgili e, daha kapsamlı bir e, geçiş yapabiliriz ama bunun uygulamasını da akıllı tarımı da bizim entegre etmemiz gerekiyor. Bu akıllı tarımı entegre ederken derken ne yapacağız? Desteklemelerin haricinde mekanik destekleri haricinde alet ekipman dediğimiz zaman biz aslında hatta elektrikli traktörü bile kapsama alıp parçalarını alıp buradaki dijital bütün eksenleri, sensörleri, load cihazları, uydu drone, drone teknolojilerini, yani hatta bu işin yapay zekaya kadar gidiyor sevgili Taner.
Doğru.
Hani bunları almamız lazım. Ee, entegre etmemiz, üretim planlaması ilgili bunları entegre etmemiz lazım. Çünkü baktığımız zaman akıllı tarım teknolojileri, hep üzerine basa basa söylüyorum ki biraz da hafızalarda kalsın diye sevgili Taner, hani sürekli aynı tekrar ediyorsun gibi yanlış bir algı olmasın. Biraz da kulağa dolgunluk gelsin diye özellikle üzerine bastırıyorum. İsterseniz bunu akıllı tarım teknolojileri, ister tarım dört sıfır deyin, isterseniz dijital tarım deyin. Hepsi aynı kapıyı açılıyor. Bu sektörde tarım sektörünün dijital çağa, e, çağa atlatan ya da çağa taşıyan yenilikçi çözümleri sunuyor. Biz planlamada, üretimde stratejik ürünleri bir çağa atlattık ya da kendimizi e, sağlama ya da kendimizi düşünerek gıda milliyetçiliği anlamında sağlama aldık ama üretimin esaslarını da dijital çağa taşıyan yeniliklere de beraberinde getirmemiz gerekiyor.
Evet.
Ha, bir kısım çalışmalar var tabii, yeterli mi? Bu anlamda yetersiz. Artı parantez içinde söylüyorum. Bizim e, yani ka- kanun koruyucular ya da şöyle söyleyeyim, merkezdeki Tarım Bakanlığı bünyesindeki ve diğer karar vericilerin bünyesinde akıllı tarım konuşulabilir, planlamaya konulabilir ya da biz böyle işlenecek denilebilir. Ama önemli olan sahada uygulamasıdır sevgili Taner. Sen kararnamada, planlamada akıllı tarım teknolojisinden bahsetmiş olabilirsin ama bizim akıl şey bizim asıl olarak merkezini almamız sahada ne kadar uygulanıyor, bunu bizim üretim yapan çiftçilerimiz, sadece bunu bitkisel üretim olarak algılamayın lütfen.
Kesinlikle.
Hayvancılık üretiminde de aynı, balıkçılıkta da aynı, serada da aynı. Yani bunlara baktığımız zaman hepsini almamız gerekiyor.
Doğru.
Ve bu analitiği kullanan tarımsal üretimde optimize etmeyi sağlıyor. Biz tarımda optimize etmeyi hayatımıza almamız lazım. Yani kaynak kullanımını en aza indireceğiz ve çiftçiler karar alma süreçlerinde çok etkili olacak. Sevgili Taner, iklim değişikliğinden bahsettik. O kadar birbirine halkayla beraber ki, yani bir zincirin ya da bir tespit gibi düşün, hepsi birbirine bağlı. Zincirin halkaları gibi. Şu anda e, çiftçiler karar alma sürecinde zorluk çekiyor. Hangi tarihte ekeceklerini, son üç yıldır iklim değişiklikleri o kadar etkiledi ki sahayı, e, ne zaman gübre atacaklarını, ekimi ne zaman yapacaklarını, hatta hasada kadar böyle bir şeydeler, tereddütteler.
Doğru.
Dolayısıyla bu akıllı tarım teknolojileri, sensörler, dronlar, uydu görüntüleme, bu nesneler internete, özellikle L O T'da baktığımız zaman yapay zeka, yapay zeka gibi bu verileri birbirleriyle konuşturarak E, sahadaki verileri birbiriyle konuşarak bunların çiftçide yenilikçi çözümler üretmesine yardımcı oluyor. Yani biz toprak sağlığı hakkında doğru kararları nasıl vereceğiz? Bu bizim ışık tutuyor. Yani tarımsal sulamada biz hep konuşuyoruz. Şimdi sulamayla ilgili konuştuk, gübrelemeyi konuştuk, e, hasat harman zamanını belirlemeyi konuştuk. Şimdi ileride e, değineceğimiz hassas tarımda da konuşacağız sevgili Taner. Neden uygulamıyoruz? Aslında bunlarla ilgili. Biz hep e, tarımın e, nasıl söyleyeyim e, yapılamayan ya da yapılamayacak yönlerini sürekli gündeme getiriyoruz. Aslında tarımın da bakış açımızla ilgili o kadar güzel yönleri var ki biz bunları da ön plana getirmemiz lazım. Biz bu, bu teknolojileri kullandığımız zaman tarımsal verimliliğin artırmanın yanı sıra çiftçilerin iş yükünü de azaltıyor sevgili Taner.
Doğru.
Ve geleceğini şekillendiriyor.
Şimdi Alparslan aslında bak izninle araya gireyim.
Aslında bunun farkında değil.
Şimdi ne dedik? Planlı üretimde nedir? İşte artık çiftçi neyi ne kadar ekeceğini bileceği, doğru yöntemleri kullanacağı bir sistem değil mi? Basitçe anlatıyorum. E zaten akıllı tarımda e, Türkçe karşılığı ona denk gelmiyor mu? Doğru üretim, kararında üretim, yani neyi nereye ne kadar vereceğin. İkisini bir araya getirdiğimde zaten başarıya ulaşmaman mümkün değil. Hani dedin ya sen, çiftçi genellikle işte otomatik dümenlemeyi tercih ediyormuş. E, böyle bir istatistik var. E, şu aslında bir açıdan şöyle güzel. E, en azından hani çiftçinin çiftçiden kaynaklı ya da o verim kayıpları, ekim, fazla ekim ya da düşük ekim, fazla gübre atma ya da az gübre atma, neyse artık adına ne diyorsak diyelim. Hani bunları da aslında önlemiş oluyor bir anlamda ve e, dolaylı olarak da olsa planlı üretim sürecine katkı sağlamış oluyor çiftçi.
Kesinlikle sevgili Taner. Yani sen aslında işin özetledin burada bir kısmını. Ee, bizim en büyük konuştuğumuz şeylerde ne diyorduk? Tarımsal e, okuryazarlıktan bahsettik. Maliyet analizinden bahsettik.
Evet.
Bunlara bahsettik. Aslında akıllı tarımın hayatına girmesiyle üreticilerimizin akıllı tarım sayesinde tarımsal faaliyetlerin izlenmesine büyük bir kolaylık sağlayacak. Dolayısıyla yönetimde kolaylık sağlayacak. Yönetim kolaylaşacak. Aslında biz hep ekonomik anlamda çiftçilerin zor durumda olduğunu düşünüyoruz. Aslında bu zorluğun ana sebebi mevcut olan sermayeyi yönetemiyorlar sevgili Taner. Burada çok büyük bir sıkıntı yaşıyoruz.
Evet.
Biz çiftçinin sermayesini yönetmede sıkıntı yaşadığını bir e, anlayabilsek ya da ona göre sonuçlandırmasına yardımcı olabilsek bu iş çözülecek zaten. Yani burada akıllı tarım teknolojisinde, dijital tarım e, teknolojileriyle anlık verilerle gerçek maliyet hesaplarını ortaya çıkaracağız. Şu anda gerçek maliyet hesaplarını çıkaramıyoruz. Siz işin merkezindesiniz. Sütte de aynı. Yani kur, verilen kuru, kurumlar da farklı farklı fiyatlar veriyor.
Evet.
Bölgeler de farklı farklı fiyatlar veriyor. Normal olabilir. Ama biz akıllı tarım sayesinde gerçek verilerle ortak bir noktada buluşacağız. Çünkü bu verilerin konuşturulması çok önemli. Sevgili Taner, bu da yapay zeka ile ilgili bu hayatımıza giriyor. Bu anlamda yani hassas tarım da işin içine giriyor ve tarımda
Hadi geçelim o zaman hassas tarıma Alparslan. Madem işin içine giriyor, hassas tarıma geçelim.
hassas tarım Şeyi söylemek zorundayım e, ya da bunu e, akıllı tarım uygulamalarından hemen başlıklarını söyledim, hemen geçeceğim Taner.
Tamam.
Akıllı tarım sistemlerini konuştuk bu uygulamalarda sevgili Taner. Hava ve toprak sensörleri büyük bir şey. Otomatik gübreleme sistemleri akıllı tarımın uygulamaları arasında alıyor. Özellikle çiftçilerimizden e, istirham ediyorum. Bunlar arasında bir araştırma yapmaları gerekiyor. Hastalık ve zararları takip sistemleri, işletim yönetim sistemi, işletmelerde yöne, işletmelerin yönetiminde büyük bir sıkıntı var sevgili Taner. Güneş enerjisi ve enerji yönetimi, bu çok önemli. Ve en son e, şimdi çoban sorunu var dedik, e, hayvan bakıcısı sorunu var dedik. Burada robotik tarım araçlarına da yönelim var sevgili Taner.
Doğru, doğru.
Ve uzaktan, uzaktan izleme ve yönetim sistemleri.
Haklısın.
Bu da daha önceden hem gübre kullanımında hem ilaç kullanımında ve karar alma süreçlerinde kesinlikle almamız gerekiyor Taner.
Evet. Şimdi hassas tarım.
Bu anlamda hassas tarımı,
Geçelim. Şimdi e, akıllı tarımı sen aslında çok güzel anlattın. E, planlı üretime nasıl bir katkı sağlar, neden gerekli ama işin bir de hassas tarım ayağı var. Şimdi orada da yaygınlaşmasında sanki bir engeller mi var Alparslan? Ne dersin?
hassas tarımın e, evet sevgili Taner, aslında e, bir hassas tarımla şöyle bir şey var. Hassas tarımla akıllı tarım karıştırılıyor. Hassas tarım, akıllı tarım ya da dijital tarım, tarım dört sıfırın içinde bünyesinde bulunan bir kavram. Dolayısıyla biz bakış açımız, ya burada da işte tarım sektörüyle ilgili e, yayında ve basında e, gerçekten böyle bir konuşurken çok dikkat etmemiz gerekiyor. Yani öyle e, konuştuktan sonra arkasını getirmeden bilmediğimiz konular hakkında konuştuğumuz zaman karşı tarafta üreticilere ve sektöre büyük bir zarar vermiş oluyoruz farkında olmadan.
Evet.
Hassas tarım, akıllı tarımın içerisinde bulunan bir e, entegre edilmiş bir sistem diyebiliriz. Bu da akıllı tarımın yapılmasına kolaylaştık sağlıyor. Buradaki hassas tarımın engellemelerindeki en büyük sebepler de bizim hala geleneksel tarımdan kopamayışımız sevgili Taner. Buradaki ana sebeplerden bir tanesi bu. Bir de hassas tarıma baktığımız zaman e, çiftçiler aslında bu anlamda biraz da eğitim şart diyoruz. E, akıllı tarım uygulamalarının tanıtım almasında, bilgilerinin güncellemesi anlamında. Yani yeterli bir şekilde akıllı tarıma ya da hassas tarıma para ayrılmıyor e, sevgili Taner. Ya bununla ilgili hayatımı kolaylaştıracak, ben bu kadar miktarda ayrılayım demiyor. E, geleneksel tarım yöntemiyle çiftçilerimiz hala üretime devam etmek istiyor. Yani burada açsak aslında o kadar çok konuşacak şeyimiz var ki geleneksel tarımla ilgili hassas tarımı kullansa ne kadar gübre atacağını, ne kadar tohum atacağını, ne kadar su kullanacağını, hangi ilaçtan ne kadar kullanacağını, hangi dönemde, hangi zamanda. Bu üretimi kolaylaştıran mekanizmanın içindeki hassas tarım sevgili Taner. Dolayısıyla biz hala e, geleneksel tarıma e, geleneksel tarımla ilgili üretim yapmaya devam ettiğimiz için çiftçi şu anda toprak analizi yaptırmıyor sevgili Taner. Baktığımız zaman ısrarla yaptırmıyor. Biz bunu kabul edelim. Dolayısıyla bakış açımızda biz diyoruz ki tarımsal girdileri artırdığımız için aslında ekonomiye bakış açısını sağlıyoruz. Tarım, Tarım Bakanlığı ile ilgili konuşuyoruz. İşte destek olmuyor falan. Bir de e, çiftçilerin kendini çek etmesi lazım. Tarımsal girdileri artıran ana etmen bizim çiftçilerimiz sevgili Taner.
Evet.
Hesaplı, yani şunu söylüyorum, akıllı tarımda kullandığın zaman attığın tohumun miktarını bile biliyorsun.
Doğru.
Dolayısıyla her yapılan işlemlerde gübre attığından emin değilsin. Diyor ki dekara yirmi iki kilogram atayım. Ya ne olur ne olmaz ben bir yirmi üç atayım. Tohumda diyor ki işte on iki kilogram attım ama ben ne olur ne olmaz on üç atayım. Buradaki atılan her gram, her kilogram hasat zamanına kadar düşünsene, bunun tohumu var, sürümü var, ilaçlaması var, gübreleme var, hasat var. Buraya kadar bu göze gözükmeyen birer kiloluk kavramlar hasat zamanında çiftçinin belini büküyor. Yani sulamayı diyoruz ki normalde biz bunu aşamadık. Hep konuşuyoruz sevgili Taner de. Ya çıkış suyu iki saat verilmesi yeterli. Damla sulama kullanılması, hibelere destek alın. Damla sulama kullanalım. Yağmurlama sulama kullanalım. Ya burada çıkış suyu otuz saat çıkış suyu veriliyor hala bunu. Yani
Şimdi niye tebessüm ediyorum onu söyleyeyim izninle. Uzmanlık alanın sulama olunca ne yapıp edip konuyu böyle oraya bağlıyorsun, oradan da böyle ama e, yani işin esprisi bir yana anlattığın çok doğru. Yani hepsi çiftçi için e, altın niteliğinde bilgi. Çok yanlış bilinen doğrular var. Bunları kırmamız lazım.
kesinlikle sevgili Taner, şimdi yazık değil mi? otuz saat sulama yapıyorsun.
Çok.
Damla sulama çekmiş, damla sulama boruları yüzüyor. Yani bunu bile anlamıyor. iki saat versen yeterli.
Bir de ekonomik olarak sana bir şey var, onun e, maliyeti var.
Burada
Öyle bedava değil ki artık su.
ya kesinlikle kendi ekonomik ekonomi zarar veriyorsun, ülke ekonomisine zarar veriyorsun, köyündeki, kasabandaki, ilçendeki, ilindeki insanlara zarar veriyorsun. Yani iki saatte kalan yirmi sekiz saat sulamayı diğer diğer üreticilerin hakkından e, feragat ediyor, hakkından alıyorsun. Ya burada akıllı tarım o yüzden kullanılmalı.
Evet.
Diyoruz ki net cevaplar lazım. Burada mühendislik giriyor işin içine zaten. Eğer on iki kilogramsa on iki kilogram, iki saatse iki saat. Dolayısıyla her yapılan, fazladan atılan gübre, ilaç, tohum e, verimi artırmıyor sevgili Taner. Bizim bunu öğrenmemiz gerekiyor. Hemen örnek vereceğim. Bu e, toparlayacağım, zamanında kaldım bilmiyorum ama şimdi baktığımız
Bir iki üç dakikamız kaldı.
hemen vereceğim. iki bin yılına bakıyoruz. iki bin yılındaki nüfusumuz yaklaşık bizim altmış yedi milyon sevgili Taner.
Evet.
altmış yedi milyonda bizim buğday rekoltemiz yirmi bir, yirmi bir, yirmi buçukta yirmi bir milyon tonmuş.
yirmi buçuk, yirmi bir buçuk milyon arasında değişiyor, evet.
Biz geldik iki bin yirmi dört yılındayız. Nüfusumuz seksen beş milyon, birazcık fazla. Bizim buğday rekoltemiz yine aynı.
Yine aynı.
yirmi milyon, yirmi bir milyon konuşuyoruz. Yani nüfusumuza baktığımız zaman da yüzde bir bile artış gösterememişiz. yüzde on göstersek ya da yüzde beş gösterelim, verimle ilgili konuşuyorum. Ama diğer tarafta nüfusumuz seksen beş milyon, yüzde otuz artmış, yüzde kırk artmış. Ben şeyleri konuşmuyorum. Misafirleri, turistleri falan konuşmuyorum. Onlarla yüz elli milyon şey yüz elli milyona geliyor. Yaptığımız zaman yüzde yüz otuz artış olmuş. Yani bir tarafta nüfus yüzde yüz otuz artış olmuş. Diğer tarafta hala yirmi milyon ton ve hala yirmi milyon ton. Biz bu anlamda tarımsal girdileri kısacağız. Tarımsal girdileri e, kıstıktan sonraki verimi artıracağız. Kaliteli üretim yapacağız ve bu arada da çiftçi mutlu olacak.
Doğru.
Çiftçi sattığı ürünü e, yani hak ettiği, hak ettiği ürün değerini alacak. Sanayici istediği ürün miktarını alacak. Çift şey üretici, tüketici de aldığı ürünle mutfak dengesini, cüzdan hesabını kurtaracak. Dolayısıyla biz hem e, hem üretici kesimini, hem sanayi kesimini, hem de tüketici kesimini mutlu etmenin yollarını aramış olacağız. Yani şu anlamda baktığımız zaman e, biz biraz da e, hem hepimizin içindeki olduğu tarım sektörü e, biraz arka planda kaldı. Sanayi ve hizmet sektörüne nazaran tarım sektörü ön planda değil sevgili Taner. Biz bu anlamda teknolojiyi sanayi sektörüne soktuğumuz gibi akıllı tarımı sanayi sektörüne, hatta hizmet sektörüne de şu anda dijital verileri, akıllı teknolojiyi kullanıyoruz. Ama tarım sektöründe biz unutulduk, biraz geri planda kaldı. Özel sektörün özellikle bu işi taşın altına koyması lazım. Biraz daha fırsat verilmesi gerekiyor özel sektöre ve özel sektörüne de Tarım Bakanlığı'nın e, dirsek teması halinde gelip yapılan desteklemelerde, eğitimlerde e, dirsek teması verip gerekirse özel sektörden de destek alıp sahaya aktarılması gerekiyor.
Evet.
Buradaki en büyük e, iş gücü yine Tarım İl Müdürlüklerinde ve Tarım İlçe Müdürlüklerine düşüyor sevgili Taner.
Doğru.
Biz alınan verileri dijital anlamda takip etmemiz gerekiyor. Çiftçilerle ilgili bir sinerji oluşturup sahaya aktarmamız gerekiyor. Yani ortada bir akıllı tarım var, dijital tarım var, bir sektör var ama bir haber yaşayan bir üretici kesimi var.
Kesinlikle.
Biz bu iki noktayı gerek bakanlık gerek özel sektörle üreticilere buluşturmamız gerekiyor sevgili Taner.
Evet, dediğin çok doğru. E, doğru bilgiye e, anlatmak en önemlisi bu. E, çiftçinin okur yazarlığını arttırmak, bu da yine önemli. E, doğru sistemleri kullanmasına vesile olmak. Bir de bu destektir, hibedir vesairedir. Bunların mutlaka e, özellikle çiftçiye, yani bu işi yapanlara verilmesi çok kıymetli diyelim. Bu sohbeti burada noktalayalım istersen Alparslan. Çok teşekkür ediyoruz sana e, değerli katkın için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum sevgili Taner.
Peki, iyi hafta sonları olsun sana da.
Görüşmek
Çok sağ ol. Teşekkürler, selamlar.
üzere. Teşekkür ederim.
Teşekkürler. Evet değerli izleyiciler, e, konuğumuz Türkgün Gazetesi tarım yazarı Alparslan Tekbaş'tı. E, kendisiyle e, akıllı tarımı konuştuk. Akıllı tarım, hassas tarım ayrımını konuştuk. Planlı üretime nasıl bir katkı sağlayacak? Bunun detaylarına baktık. Artık günü noktalıyoruz, haftayı noktalıyoruz. Hepinize teşekkür ediyorum. İki günlük bir ara olacak. Yeni haftada artık Kasım'ı geride bıraktığımız, Aralık ayına merhaba dediğimiz ve kışa merhaba dediğimiz Aralık ayında, yani pazartesi günü sizlerle görüşmek üzere. Hoşçakalın.